<gasps> Anam, çok kötü bir rüya gördüm. Gerçekten kedimi kaybettim rüyasıydı. Kedim neredesin? Kaçmaya çalışıyor sanırım. Bu evde kapı var mıydı ya? Nereden girdim ben buraya ya? Camdan girmiştim doğru. Buradan camdan atlıyoruz, böyle atlıyoruz ya. Doğru ya. Kapı yaptırmadım bu eve ya. Kapısızdı zaten bu ev. Burada camları kapı zannediyoruz zavallı. Ah kocam. Aptal kedi ya. Gitsene başımdan ya. Aptal. Nasıl ısırıyor beni? Git git. Git git git. Git pencereden. Ben seni koşturmaz mıyım? Git git. Git yok. Git. Git bir. Sinirim bozuluyor. Gitmeyeceğim. Beni sanma. Gideceksin. Burada kalacaksın artık. Burada kalmayacaksın artık diyecektim. Allah Allah. Seninle mi uğraşmaktayım ya? Kanka ne oluyor ya? Ya kanka ne yapıyorsun ona? O kedi benim elimi ısırdı. Rüyamda onun kaçtığını görmüştüm. Kaçmayı istiyor şimdi de. Ne? Kaçsın canım, ne olacak? <laughs> Sen delirdin mi? Delirdin mi? Delirdin mi? Delirdin mi sen? O benim canım kedişim. Ama o artık bu evden gidiyor. Gitsin canım, ne olacak ya? Gitsin zaten. Hani gitmesini istemiyordun. Ama gece şimdi, hadi uyuyalım ya. Yarın düşüneceğiz bunu. Hadi yat. Allah Allah, ne olduğunun farkında değilim. Neyse ben de yatayım. Ay sabah oldu sanırım ya. Üf. Çok acıktım, hemen yemek yemeliyim. Kanka günaydın. Günaydın. Kedişim bakıyorum kaçmamış, tamam. Bu yarın dün bunu düşüneceğiz demiştik. Şimdi ekmek yerine düşüneceğiz, yani yemek yerine diyecektim. Hemen sen de otur kanka. Tamam. Neler var bugün? Bugün ikimiz de şundan yiyeceğiz.
Çok kaşık almamışım ya. Üzgünüm ya. Hepimiz bir kaşıktan yiyoruz da. Neyse ya. Kaşığı bulaşığa koyayım mı ya da koymayayım. Ya boş ver ya. O kaşık buzdolabı koyayım dur. Koymadım. Evet. Koydum. Ay ya şimdi yiyelim. Yani şunu yiyeyim. Ay yiyemedim. Ya bu ne ya? Ya yiyemiyorum şunu kanka. Düştü neredeyse. Tamam yedim ya. Yüzümü de yıkayacağım ben kanka. Dişlerimi de fırçalayacağım. Ay açayım şu musluğu. Çıp çıp çıp. Tamam. Şimdi dişlerimi fırçalayayım. Şey dökeyim. Ay dur, açmadım şeyi. Aç. Çık çık çık. Evet güzel oldu. Şimdi fırçala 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 fırçala. Tamam şimdi şeyi yıkayalım. Çubuk. Tamam. Şimdi dişlerimi yıkayayım. Çık çık. Evet. Mis gibi kokacak ağzım ya. Banyoda müzik çaldım. Tuvaletimi de yapayım. Tamam dayı. Şey çekeyim. Tamam. Ay yüzümü yıkamayı unuttum dur. Çıpış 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 elimde. Çıpış çıpış tamam. Of ya. Kanka sen de yıka yüzünü. Tamam yıkayacağım. Çıpış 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 yüzümü, elimi. Tamam. Şimdi çıp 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 çık çık. Tamam. Musluğu durdurayım. Ay ben de tuvaletim yapacağım. Tamam. Şey çekeyim. Tamam. Kanka ya içecek bir şeyler içelim. Acaba ne var ya? Bilmem ki ne var. Anam kaşık nerede? Hayır doğru ben kaşığı atmıştım ya. Çünkü elde yiyecek şey kaldı. Bir tane şey kaldı. Ya o kadar çok şey taşınarken o kadar çok şey getirmedim ya. Biliyorsundur zaten. Evet biliyorum biliyorum ya. Taşınarken güzel bir şey getireyim. Ben de buraya taşındım ya seni göremeyince. Evet doğru. Hadi içecek bir şeyler içelim. Ben şu çilekli sudan ben süt seveyim. Sağlıklı süt seveyim. Bu yemek yarına kalsın yoksa aç kalacağız. Ama yarın gene yarından sonra aç kalacağız biz biliyorsun. Evet doğru aç kalacağız. Neyse sen iç şunu ya. Ay çok lezzetli ya gerçekten çilekli süt. Hadi bunu yarına bırakayım tamam mı? Bunu da yarına bırakalım. Yemek olmazsa bundan doyuyoruz karnımız. Ondan doymaz ki karnımız ya. Allah Allah.
Öf ya, müzik de kapalı. Ay ya dur bir dakika, kedimi arayacağım. Nerede? Burada, tamam. Kedim kaçıyor. Gel buraya. Anam inanmıyorum. Kedim dışarı çıktı. Kapıyı açık unutmuştum. Çünkü kedim bahçeye çıkarmıştım. Hemen yeni aldım. <laughs> Kedim ne? Neden gitti? Kedim gitti. Kovalayamayacağım. Zaten çok hızlı kaçıyor. Senin tırmıklayıp hemen kaçacak zaten. Merhaba kanka. Ne için üzgünsün böyle? <gasps> Ne için böylesin? <laughs> Kanka bilmiyorum. Kedim kaçtı. Ne? İnanmıyorum. Nasıl kaçar kedin? <laughs> Öyle kaçtı kedim benim. Canım kedişim kaçtı. Ne yapacağız şimdi? Onu aramamız lazım. Ama nasıl arayacağız? Sen beni takip et. Takip edersen bulabiliriz onu. Tamam. Ama kedimi bir bulayım. Bir bulayım ağzına bir çakacağım. Gerçekten onun ağzı var mı? Evet var ya. Ağzını bantladım onun ben. Sadece miyavlıyor. Nereden çıkıyor miyavlama sesi bilmiyorum. Burnundan mı çıkacak ya? Allah Allah. Bilmem ki. Ama bu ta bugün aramasak olur mu ya? Ya arayacağız, ta bugün arayacağız ya. Ta bugün arayacağız. Öf, tamam çıkayık. Şate bakalım şate. Tamam şimdi ev yapacağım ben buraya. Bakalım bakalım nereye yapsam evimi. Arkadaşlar bakın ne güzel ev yapmaya çalışıyorum. Şuraya ormanlık evi yapacağım. Ama yeniden eve taşınmak zorunda değilim. Tabii ki de yapmayacağım ev ya. Tabii ki. Ama şimdi ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım. Ne yapacağım bilemiyorum ya. Nereye gidecektim ben? Ha, buldum. Tabii ki saç kestirme yerine gidecektim. Tamam saçlarımı bir düzenleyeyim, bir düzenleyeyim ya. Tamam bekliyorum şimdi. Saniyeye beni alsınlar da. Hadi saniyeye alar mısınız beni? Buyurun gelin bakalım. Anam ya beni almadılar, onu aldılar. Allah Allah. Çok güzel bir saç tasarımı istiyorum. Gördüğünüz size makas şeyi var bende yani. Güzel gözükmek istedim bu yere. Şunu istiyorum ya da şu şu. Tamam şu olabilir. Çıkı çıkı çıkı. Ay çok güzel oldum. Çok sağ olun. Hadi görüşürüz.
Gel saçı kestelim artık. Ne saç kestirmesi be canım? Hadi saç mı kestireceğiz? Dur bir dakika, saç yaptırayım. Yine saç yapmak zorunda kalacağım. Beni güzel bir saç tasarımına keser misin? Tamam, keseceğim efendim. Keserim, keserim. Her şeyi keserim ben. Tamam, ben şu saçı yapayım. Çıkıcık çıkıcık. Açıcık kestim benim saçımı. No, tamam, ben de sorun değil o. Kış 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 kış. Çok güzel oldu. Sağ olun, şimdi saçımı tarayayım. Çıpıt çıpıt. Saçlarımı saymadım ama olsun. Çıkıyık. Saç spreyi piş piş piş. Tamam. Saçımı düzleştireyim. Pışık pışık pışık. Tamam. Dur bir dakika, birisi geldi. Ha ha. Ya nereye gidiyorsunuz ya? Öf ya. Beni saç kestiğime yeni almadılar. Ne yapacağım şimdi ya? Öf ya. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Buldum. Kedi almama şeyine gideceğim ya da... Aa, kararımı verdim. Buraya geleceğim geri. Saçımı güzel yaptırmam lazım. Gerçekten erkek arkadaşım benim evime gelecek. Güzel görmesi lazım. Benim fakir görebilirim ama olsun ya. Çok güzel olacağım. <laughs> Geleyim hemen. No. Ay bulduk. <laughs> Geldim. <laughs> Ay kanka, beni de buraya getirdin yani. Allah Allah. Üf, gerçekten sinirlerim bozulmaya başladı. He. Ben saçlarımı yaptırmaya geldim ama. Saçlarımı yaptırmak zorundaydım zaten. Bakalım. Ben şu saçı yapayım. Tamam efendim, yaptım. Oh, çok güzel oldum. Kanka sen de yapsana ya. Tamam, yapıyorum. Bakalım. Şimdi yakışacak mı bana? Hayır kanka, yakışmadı ya. Seni erkek arkadaşın böyle beğenmez. Allah Allah. Şu saçı da yapsam mı? Hayır, o erkek saçına benziyor ama yapma yani. Benim gibi tabii saçlar tesadüf yap. Öf, tamam. Ne düşünüyorum şimdi? Güzel bir saç tasarımı yapayım ben. Şu saç güzel gözüktü. <gasps> Çok mu güzel oldun? Evet kanka. Çok güzel oldun. Benim saçlarımı azıcık düzleştireyim. Kalk ya buradan. Allah Allah, ne kadar kaba. Neyse. Şakacıktan öyle dedim ya. Hadi şimdi saçımı yap. Çıpış çıpış çıpış. Şu saç düzleştireceğinden yap. Çıpı çıpı çıp. Çıpış. Evet, güzel oldu.
Ay ya tamam be. Şu birinci ışık, hayır. Işık açsanıza. Kendim görmek istiyorum. Çok güzel. Ay çok güzel ya. Gerçekten. Evet. Bana şimdi havli verin. Çıpı çıpı. Evet, şu tişörtler var burada. Şundan bir şeyler bakayım. Şu olmaz. Şu. Ay bu kıyafet. Ya hiçbirisini beğenmedim ya. Uf. Ya neyse boş veririm. Boş ver be ya. Ya şunu bir deneyeceğim ben. Dene şunu. Hayır çok çirkin oldum ya. Üf. Ben şunu giymemeliyim. Çok çok güzel. Kanka elbiseni bana verir misin? Tamam ya. Al şu elbiseyi, sen bana ver elbiseni. <laughs> Tamam. Çok güzel olduk ya. Ama beni böyle bir sen zannetmişsin. Ay doğru ya. Değiştik kıyafeti. Çabuk değişti. Ya 2 saattir değiştiriyoruz ya. Deli miyiz biz ya oğlum? Ay oğlum diyor. Kızım değil miyiz? Değil değil. Ama yapmak zorundayız ya. Güzel gözükeceğiz. Güzel gözükeceğiz ya. Ne yapalım ya? Ben kedi almaya gideceğim daha. Sen ne ya diyorsun ya? Ya atlama ya atlama ya atlama ya atlama. Allah Allah. Ben ya atlamayı bilmiyorum ya. Yapayım ya. Ay Allah. Ya atlama ne demek? Kanka hadi gidiyoruz ya eve. Gerçekten yürümek zor ediyor beni. Evet diyorum ya, zaten kandırdı. Yani şaşırdım diyecektim. Ya öf kanka öf kanka, geliyoruz işte. Aa, geldik mi kanka? Evet geldik. Hadi bakalım şimdi ne bulacağız? Aa kıyafetler var burada. Köpek kıyafeti mi bu ya? Köpek kıyafeti tabii ki de, sen giy. Oo sen giy demişken dur şunu bir deneyeyim. Ay çok güzel oldum. Şuna bakar mısın? Evet ama şimdi daha güzel kıyafet ara kendine. Bununla erkek arkadaşım beni ezik zannedecek. Allah Allah. Şu elbise bence bana yakıştı. Bu da bana. <laughs> Ama şu elbiseleri alıp yanımızda götürmemiz lazım. Hop bir ana alamıyorum ama. Ya alamadım ya. Ay kutu gerek bana. Kanka ben kutu alayım bir yerden. Al şu kutuları. Getir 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 getir. Tamam ben elbiselerimi koymaya başladım. Ya benim elbisem ya. Allah Allah ya. Üf ya. Giy çabuk elbiseni.
Heh, koy şunu. Sen kendi elbiseni giy. Şunu da koy şuraya. Heh, tamamdır be. Hadi kapat şunu. Kapat. Kapanmıyor. Boş ver. Hadi gidelim. Hadi. Hadi. Hadi gidelim. Ama yürümek de zor ediyor beni kanka ya, yapayım. Yormayayım ya. Ya ya. Gerçekten çok sıkıcısın. Allah Allah. Allah. Eve gidelim. Evet. Tamam, evime geldim. Evet. Ya benim evime evim diyorsun ya. E ben de yaşıyorum ya. Onun için. Ha, onun için mi? Ha, geldik mi? E geldik. Biz de pencereden atlıyoruz ya. Hoppi katladım, hoppi katladım. Ya benimle aynı şey diyorsun ama boş ver. Hadi şimdi elbiselerimizi giyelim. Ta bugün gelecek çünkü. Tamam, ben kendi elbisemi deniyorum. Şunu bir denesene ya. Ay, benimkini dene. Ay çok güzel oldum ya. Ama sen giyeceksin bunu. Al. Ay çok güzel oldum. Ben inşallah bir yeni ya. Ya saçmalama ya. Üf. Bak kışkandırmaya çalışıyorsun beni. Hala hala ya. Neymişsin kızım? Hala. Ama benim daha çok bir yeni belki. <laughs> Hop. Ay, alayım şunu. Aa. Ayarlamadım. Duy koyayım şuraya. Hı. Evet hadi şimdi kutuyu koyalım buraya. Kutu dolduyduk ama evimizi ya. Üf. Olsun boş ver ya, taşınıyoruz zannedecek ya. Bir daha bela yiyecek bizimle. Öyle zannetmesin bari ya. Evet öyle zannedecek canım, öyle, evet öyle öyle öyle. Ya boş ver ya şimdi kandırmanın sırası mı? Arkadaşlar bir sonraki videoda erkek arkadaşımla buluşacağım çünkü çok uzun sürmüş olabilir video. Ama like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ama bu arada 10.000 like istiyorum. Hoşçakalın. Bay bay.